Herkese merhabalar. Balonlar Alemi'ne hoş geldiniz. Bugün balonların renkli dünyasında keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Balondan kılıç yapmayı öğreneceğiz. Bugünkü kılıcımız biraz daha büyük olacak. Gladyatör kılıcını yapmayı öğreneceğiz. Bakalım yaparken zorlanacak mısınız? Hemen balonlarımızı alalım. Masamıza doğru koyalım. Yanımıza getiriyoruz. Pompamızı da alıyoruz. Şimdi öncelikle ihtiyacımız olan sarı renkteki balonumuzu aldık. Balonumuzun ucunu pompamıza takıp yukarı doğru kaydırıyoruz. Kaydırdıktan sonra yavaş yavaş balonumuzu şişiriyoruz. Şişirdiğimiz balonumuzu pompamızın ucundan çıkartıp havasını yavaşça salıyoruz. Saldıktan sonra da balonumuzun ucunu nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde bağlayabilirsiniz. Balonumuzu bağladık. Bağladıktan sonra burada ne kadar şişirdiğinizin bir önemi yok. Yani sonuna kadar da şişirseniz olur. Zaten çok fazla bir işlem yapmayacağımız için önemli olan burada balonu, yani bu kadar da olur. Sonuna kadar da şişirebilirsiniz. Çok gergin olmaması yeterli bizim için. Balonumuzun ilk başına iki tane kilit işlemi yapmamız lazım. Kilit işlemlerimizde yarım ölçü dediğimiz parmağımızın yarısı kadar olan ölçümüzde göz kararı belirleyebilirsiniz. Balonumuzu bu şekilde döndürdük. Döndürdükten sonra aynısından bir tane de karşıya yapmamız lazım. Bir tane daha yarım ölçü alıyoruz. Aldıktan sonra balonumuzun düğümlü olan yerinden tutuyoruz. Tuttuktan sonra kendi etrafını çevirip daha sonra kilit işlemi yapmamız lazım. Ama burada düğümlü olan yeri bırakmayalım. Balonumuzu yavaşça çeviriyoruz. Birkaç tur çevirdik. Çevirdikten sonra düğümü hala bırakmıyoruz ve iki balonun arasından geçiriyoruz. Geçirdikten sonra balonumuzu tutuyoruz. Birkaç tur daha aradan geçirip balonumuzu sıkıştırıyoruz. Artık balonumuz açılmaz. Evet, şimdi burada kilit işlemi yapmamız lazım. Buradaki iki balonu tutuyorum. Birini ileriye, bir tanesini diğerini de geriye doğru çevirebilirsiniz. Balonumuzu tuttum. Yana doğru hafifçe açıyorum. Çok hafif. Esneme payı ne kadar varsa o kadar yana doğru esnettik. Esnettikten sonra balonumuzu çevirdik. Birkaç tur ileriye, birkaç tur geriye. İkisini de döndürdükten sonra şöyle balonumuza bakalım. Düğümümüzü de alta doğru saklayalım. Evet. Balonumuz bu şekilde oluyor. Kılıcımızın uç kısmı. Şimdi bu balonumuzu masamıza doğru koyduk. İkinci balonumuzu alalım. Pompamıza takıyoruz bu balonumuzu da. Pompamızla şişiriyoruz. Şişirdikten sonra pompamızı yine koyuyoruz ve balonumuzu havasını hafifçe saldıktan sonra düğümlüyoruz.
Evet, şimdi dört parmağımızı koyduk. Yanına iki parmağımızı getirdik ve buradaki paydan yavaşça çevirdik. Burası kılıcımızın elimize tutacağımız yeri olacak. O yüzden burayı yani siz kendi ölçünüze göre de belirleyebilirsiniz. Ben kendi elime göre bu şekilde bir ölçü aldım. Şimdi balonumuzu küçük ceviz büyüklüğünde ölçülerle yaklaşık üç tane yuvarlak alacağız. Balonumuzu bu şekilde çeviriyorum. Göz kararı bir ceviz ölçüsü olabilir. Aynısından iki tane daha yapacağım. Burada balonlarımıza dikkat edelim. İki ucu bırakmıyoruz ve aynı yöne çevirelim. Birini ileriye, diğerini, diğerini geriye doğru çevirirseniz balonumuz kendiliğinden açılabilir. Evet, yuvarlaklarımızı aldık. üç tane ceviz büyüklüğünde yuvarlağımız var ve balonumuzun iki ucundan tutuyorum. Şimdi üstüne bir ölçüden biraz daha büyük ölçü aldık. Balonumuzu katladık. Katladıktan sonra buradaki iki balonu kendi etrafında döndürmemiz lazım. Onu da nasıl yapacağız? Bakalım. Şimdi çok yavaş. Balonumuzu yana doğru esnetiyoruz. Esnettikten sonra birkaç tur çeviriyoruz. Çevirdikten sonra işlemimiz bu şekilde oluyor. Aynısından bir tane de karşıya yapacağız. Daha sonra iki balonumuzu birleştireceğiz ve kılıcımız iki balondan oluşacak. Evet, şimdi bakıyoruz. Aynısından bir tane daha yapacağız. Göz kararı yine yuvarlaklarımızdan alıyoruz. Geriye doğru katladım. Katladıktan sonra aynısından iki tane daha yuvarlak alıyoruz. Evet, bu ölçülerimizi de bitirdikten sonra üstüne doğru balonumuzu getirdik. Getirdiğimiz balonu da birkaç tur çevirdik. Kendi etrafında çeviriyorum. Çevirdikten sonra balonumuzu yine tutuyoruz. Yana doğru esnetiyorum. Esnettikten sonra birkaç tur kendi etrafında çevirdim. Çevirdiğimiz balonumuzu evet bu şekilde tutuyorum. Şimdi kılıcımızın alt kısmı tamamlandı. Burayı koparmamız lazım. Koparabilmek için de bir tane makasa ihtiyacımız var. Makasımızı alıyoruz. Balonumuzun ucundan yavaşça bu şekilde tutuyorum ve balonumuzun ucunu kesiyorum. Kestikten sonra havasını indirdik. Evet, uçta kalan bu kısmı da birkaç tur balonumuza döndürüyoruz. Biraz sağdan, biraz soldan. Şöyle çeviriyoruz balonumuzu. Çevirdikten sonra balonumuzun ucunda çok uzun bir pay kaldıysa tekrardan burayı kesebiliriz. Balonumuzun ucundaki payı kesiyorum.
Evet, fazla kalan payı da çöpümüze atıyoruz. Şimdi diğer balonumuzu elimize alıyoruz. Bu iki balonu birleştirmemiz lazım. Bunu da nasıl birleştiriyoruz? Yavaşça burayı takip edelim. Bu iki kilit olan yeri balonumuzun diğer tarafına doğru geçirmemiz lazım. Bir tanesi burada, diğeri tam karşısında. Yavaşça döndürdük. Döndürdükten sonra balonumuzu çeviriyoruz. İkisinin de karşılıklı durması lazım. Yani iki tane sarı balonumuz var, iki sarı kilit var. O iki sarı kilidin de karşılıklı durması lazım. Buradaki boncukların alta doğru bakması lazım. Yavaşça çeviriyoruz. Diğer boncuklarımızı da yere doğru çeviriyoruz. Daha sonra kilitlerimize bakıyoruz. Kilitlerimizin işlemlerini yapıyorum. Diğer kilidimizi de düzeltiyoruz. Düzelttikten sonra şöyle bir son kontrollerimizi yapmamız lazım. Kilitlerimize bakalım. Evet, kilitlerimiz bu şekilde duruyor. Aşağı doğru bakan boncuklarımız da bu şekilde duruyor. Balonumuzun ucuna baktık. Buradan sonra artık kılıcınızı istediğiniz ölçülerde koparabilirsiniz. Ben yaklaşık bu ölçülerde koparmak istiyorum. Şöyle bakalım. Evet. Bu şekilde ben yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi burada bu işlemi yaptık. Katladık. Katladıktan sonra bırakmamamız lazım. Ve balonun ucunda kalan kısmı yavaşça makas yardımıyla kesiyoruz. Kestikten sonra burada bırakırsak balonumuz direkt söner. O yüzden balonumuzu çok dikkatli, ben iki parmağımı koydum. İki parmağımın yardımıyla balonu gergin bir halde tutuyorum. Daha sonra balonun uç kısmını düğümlü olan yerden bu şekilde geçirdim. Geçirdikten sonra balonumuz tamamlandı. Şimdi ucunda kalan fazla kısmı da kesmek istiyorum. Evet, balonumuz en son bu şekle geliyor. Şöyle bir kontrolümüzü yapalım. Bakalım. Balonumuza bakıyoruz. Evet, gladyatör kılıcımız bu şekilde oluyor. Eğer beğendiyseniz yorumlarda mutlaka belirtin. Bu kılıcı yapması biraz daha zordur. Ama siz de uğraşarak birkaç figür belki de patlatarak, balonları patlatarak bu figürümüzü daha kolay yapabilirsiniz. Mutlaka pratik yapmanız lazım. Tekrar tekrar çalışmanız lazım. Çalıştıktan sonra da bu güzel kılıcımıza siz de sahip olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.